Nice.
Yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim,
Welcome.
yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur rap ileri geri geri. Kelimeni sana geri verir Fero. Belin eli baba gibi serin kanım. Bu gece de bana geliverin canım. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Oh. Sıcak oldu dedi gibi Nelly. So hot. Spotify'de açar Eminem'i. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban. Mihriban. Seviyorum Hennessy'li mini bar. Mini bar. Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal. Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Ki çalacağız koku eselesi iltifat. Dedi kaydet beni SMS'e gir bir bak. Dedim bakacağım paso bana sarcan. Yok ya. Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Geldi aldı beni arka fonda derman. Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır. Yes. Tipim havalı. Ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam. Açıl adamım.
Asıl küreklere denizci. Asıl küreklere denizci. Yelkenler açılsın erkenden. Yelkenler açılsın erkenden. Benim rapim hepinize inat, alayını sıvadım bu ikinci kat. Uçan halıda değilim, eridi beynin, bütün ekibini denize at. Sakın üşüme, çok serin aman. Biraz düşün bak geçiyor zaman. Peki peki senin yolun belli, çekil en azından benim yolumu aç. Bana baka baka kalın adı yazılamaz ama rapi yalın adı batasıcaların kafa kalın evin delisi yıma deneme sakın, elimde mikrofon siz ateşi yakın. Müziği sonuna kadar açın. Rapin yoluna çıkanı ezin geçin, çelik bile erir bunu bilin. Bak her taraf mikrop, hep temizler bu mikrofon. Kapını kapatıp hadi git yat sen, bak kimisi analog ama ben robot. Elini verme bana lütfen ve korktuğun için yenileceksin hükmen. Bir koltuk için savaşacaksın ancak asla oturamayacaksın resmen. Bazen hiç rüzgar esmez, dost denizdeyse el ver. Bir çukurdaysa koş git bir yardım et, sen bir merdiven ver. Savaştaysan kanda damlar, bir bomba patlar. Adalet olsa tartardı kantar. Yiten umutlar, ölen çocuklar, beddualar. Gemime geliniz gemime demir alıyorum, hadi acele et. Bunun geri dönüşü yok, evet elim temiz benim. Hadi gerilimi verin ya da gemiden insan evine dön. Bütün fotoğraflarda bakışın dön. Ne kuzey ne güney pusula yok, ne doğu ne batı bu yeni yön. Hadi asıl küreklere denizci. Onlar uyurken asıl küreklere denizci. Biz ağlamazken yelkenler açılsın erkenden. Fırtına yokken yelkenler açılsın erkenden. Onlar uyurken asıl küreklere denizci. Biz ağlamazken asıl küreklere denizci. Onlar uyurken yelkenler açılsın erkenden. Fırtına yokken yelkenler açılsın erkenden. Biz ağlamazken. Saydım baktım çıkan sonuç içler acısı, yardım lazım. Bağırdım çağırdım duyan yok. Gereken tek şey uyanmak ve de uyandırıp uyarmak. Etrafımız hep dolu planlar, hem duvarlar hem yalanlar. Binlerce saçmalık var. Millet yağmur beklerken bak bir anda yangın başlar. Taşlaşmış kalpler zaten artık hiçbir ırmak taşmaz. Sen bunu görmezden geldiysen zaten hiç yokmuş vicdanın. Gözleri tam kapandı Sandın ama bak büyük acı verir en son pişmanlık. Zaman gibi değişir akışım. Mikrofonum elime yapışır. Ne düşünüyorsan o yakışır sana, yokuşu çıkabilen konuşur. Dayanabilecek misin bayım? Bulabilir mi ki beni? Hayır. Derin denizlerin yüzeyinde ve karanlık bir gecenin yamacındayım. Bakın bu demedi demeyin sakın, akıntıya kürek çekenin sonu yakın. Nizam alın hadi çabuk kelimeleri ve kaleminizi hazırlayın. Bir tuhaf olmuş her taraf. Dikkat et bak kapkara. Yolu bulamadın ona buna soruyorsun, hadi bırak onu bunu çabuk gel bana. Asıl küreklere denizci. Hey, hey. Asıl küreklere denizci. Hey, hey. Yelkenler açılsın erkenden. Hey, hey, hey. Yelkenler açılsın erkenden. Hey, hey, hey. Asıl küreklere denizci. Onlar uyurken. Asıl küreklere denizci. Biz ağlamazken. Yelkenler açılsın erkenden. Fırtına yokken. Yelkenler açılsın erkenden. Onlar uyurken. Asıl küreklere denizci. Biz ağlamazken. Asıl küreklere denizci. Onlar uyurken. Yelkenler açılsın erkenden. Fırtına yokken. Yelkenler açılsın erkenden biz ağlamazken.